Gençler, Modlu Pokemon Survival serimize kaldığımız yerden Pokemon avcısı Ash, Orta Doğu Balkanların en iyisi Pokemon avcısı Misty ve işe yaramayan Brock Emad Naghi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Kalbim Brock.
Bugün bu bölümde hepimiz roket takımı oluyoruz. Sen Jesse oluyorsun, ben James oluyorum, Emad da meow kedi oluyor, tamam mı kardeşim benim? Çünkü bugünkü bölümde arkadaşlar hırsızlık yapacağız. Simay'ın uzmanlık alanı şu kasaları patlatmıştık arkadaşlar. İçlerinden çok güzel eşyalar çıkarmıştık. Dedim ki neden bunun devamını getirmiyoruz? Ama bu sefer dedim roket takımı gibi yapalım. Pokemon'u izleyenler ne demek istediğimi anlayacaklar.
Hayır ya, özümüze dönelim. Ben Brock, sen Mesli, sen de Ash.
Hayır. <laughs> Eşimi seçti. Ya Simay ya, Emad'ın yine kulağından kir mi aldın ya?
Ay hiç böyle bir espri yapmamıştım.
Of Emad ya.
Evet ya, şurada 2 dakika temizledim.
Kulağını...
Ya hayır ya, yorumları okudum.
Ya Emad kulağı...
Herkes demiş ki Emad'ın kulağı ne kadar pis. Arkadaşlar o benim kulağım değil.
Emad'ın kulağı. Like atmadınız arkadaşlar. Bu beni çok ama çok üzdü. Hele Pikachu bana dedi ki arkadaşlığımın artmama sebebi dedi like gelmemesi. Arkadaşlar %18, lütfen ama lütfen şu an abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu Caterpie'nin 3. hali ya Butterfly. Ben Caterpie'yi yakalayıp Butterfly yapmak istiyorum. Onu yayında yapacağım. Ama şu Pidgeotto var ya, bu Pidgeotto'yu ben Miltank'la birlikte savaştırırım arkadaşlar. Miltank seni seçtim. Hemen dövüş. Stop özelliğini at. %42 vurdu.
Döv, döv, döv.
Yürü aslanım.
Pidgeotto seni yakalayacağım. Pidgeotto muydu? Ulan yanlış demiş olan Pidgeotto. Evet doğru dedim. Pidgeotto benim ol. Pidgeotto bir vuruşla yaparsam...
Bence gelmeyecek.
Oldu. Aa olmadı.
Aa, ya dur. Oğlum ben değiştirmiyorum. Ne oluyor lan? Kendi kendine benim Pokemon'larım değişiyor. Bulbasaur bunu direkt şey yap.
İyi zor.
Uyutma saldırısı. Bulbasaur uyutma saldırısı. Okey.
Aa uyudu.
Hemen bir daha seni yakalamayı deneyeceğim. Arkadaşlar öldürmek istemiyorum çünkü Pidgeotto'mun olmasını istiyorum. Hava Pokemon'una da ihtiyacım var. Hadi Pidgeotto. Pidgeotto videonun başında benim olabilirsin Pidgeotto. Oldu. Haydi bize.
Hava mı?
A!
Hava Pokemon'u diyebilirsin ona. Bulbasaur çimen şeyini aslında artık bu da Bulbasaur değil de arkadaşlar.
Bulbasaur su değil mi ya?
Hayır, Bulbasaur yaprak saldırısı ne, suyla alakası yok. Su Squirtle. Arkadaşlar
O su değil be.
Aa.
yayında Squirtle yakalayacağım ve su Pokemon'larını Simay'ın tamamlayacağız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet.
Hırsızlık yapacağız.
Ya benim balığımı da büyütelim arkadaşlar.
Ama hırsızlıktan önce
Lütfen şuna bakar mısınız ya?
Ya yine mi ya?
sen <laughs>
Yine mi ya? Ya evet ya. Arkadaşlar şimdi Nether'a gideceğiz.
Sen Pichu'nun eline bir hediye verecektin ama ondan önce.
Doğru, onu unuttum. Bu arada Emad bak bu Caterpie az önce var ya şurada uçan Butterfree.
<chuckles>
Evet.
Butterfree'nin bir önceki hali bu.
Ay, böcek mi o?
Hayır, Metapod. Ya Metapod'a niye vuruyorsun?
<laughs>
Ya oğlum ben seni döverim ya. Ya vurmayın şu Pokemon'lara.
Bakayım dedim saldırgan mı diye. İyiymiş ya.
Hayır sakın arkadaşlar, şurada bir onları bir iyileştirmeye koyayım hemen. Şimdi arkadaşlar ben şunu öğrendim. Meğersem benim Pikachu'm var ya, Pichu'm. Pichu'mun eline ben hediye verebiliyormuşum.
Evet.
Onun artık bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ona ilk Hayır, onu niye vereyim?
Ver abi bunu.
Ya aa, elmas veriyor.
<chuckles>
<laughs> Elmas verici.
Ben de istiyorum. Ben de Pichu'yum, ben de Pichu'yum.
Hayır. Hayır.
Bak böyle sarı yıldırım atıyorum.
Hayır sen. Bakın şimdi Pichu al bakalım, şimdi senin bir elmasın oldu. Omzuma gel bakalım. Aa ben yok omzunda elmas, elması çaldı.
Hani? Ya işte elması verdin gitti, yedi büyük ihtimal
Ama
Pichu.
ya.
Yok valla ama bak menüyü aç direkt elindeki item diye gözüküyor.
Aa evet. Gözüküyor. Evet harbiden gözüküyor. Pichu nereye gittin? Kayboldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Portal gun yapacağız. Onun için neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? 3 tane Wither kafasına ihtiyacımız var. Yani ne anlama geliyor bu? Eski usul gidelim arkadaşlar. Nether portalından hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Woo!
Hadi bak Simay. Simay kaçmak yok. Simay gel buraya.
Hadi.
Ya ya a ya.
Simay gelmedi.
<chuckles>
Simay gelmedi. Simay çabuk gel Nether'a. Kaleye gideceğiz.
Kim gelmemiş ya?
Bak almayı. Geldin mi?
<chuckles>
Gel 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 hadi.
Hadi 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 kaleye gidiyoruz. Gençler yanıma gelin. Yanıma gelin çabuk çabuk. Gastly sana niye saldırıyor Ebat kardeşim benim?
İşte beni sevdi galiba.
Ne yaptı? <laughs> Ne yaptı?
Buraka. Buraka.
Ne yaptın ona? Ona ne yaptı kardeşim? Keselim bunu arkadaşlar. Bunu keseceğiz.
Git.
Başka yapacak bir şansımız yok.
Ha tamam kestik.
Gelin. Yanım Simay neredesin? Simay yine ne çalıyorsun?
Ben kaybettim sizi.
Simay buradayız.
Burada burada burada.
Gelin gece görüşü iksiri basacağım.
<chuckles>
Gelin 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 gelin. Yan yana gel. Gel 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 gel.
Aa, teşekkür ederiz.
Simay Allah aşkına yine nereye kayboldun ya?
Simay gel artık.
Gel artık.
Gel burada gel. Gel.
Tamam Simay kal.
Altınızdayım, altınızdayım.
Simay kal burada.
<chuckles>
3, 2, 1 şurayı vurdum. Tamam. Üçümüz de aldık.
Teşekkürler, 6 dakika.
Oo, burada bir tanesi beni bekliyormuş. Kardeşim benim, ayıp ettin, beni kaybettin. Bir de ben ateş direnci iksiri çalmıştım geçen bölümde. Onu da bir içeyim de 3 dakika boyunca bir rahat olayım. <laughs> Arkadaşlar siz de kendi başınızın artık çaresine bakarsınız.
<laughs>
Bak.
Teşekkürler Burak, bu kadar düşünceli olmayı bırakır mısın?
Çok düşüncelisin gerçekten.
Muhteşem bir eşsin.
Ya ben... Gastly! Ya Gastly! Senin olayın vurmak değil ki, senin olayın gülmekti dizide. Gülüyordun, biliyordun, eğleniyordun. Niye burada böyle psikopat yapmışlar seni? Yemin ederim.
Ben bir sürü buldum.
O! Öleceğim, öleceğim.
Dur. Ölme Simay, gece görüşü iksirimiz yok. Arkadaşlar ben bir tane Pokemon...
Yanıyorum.
Yanıma bir tane Pokemon alacağım. Bana saldıranlara vurur diye tahmin ediyorum. Eyvah.
Aa evet, çok mantıklı.
Pokemon çıkart. Ya Simay.
A, bak beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Ya Simay yine nasıl belaya bulaştı. Bakın arkadaşlar. Pokemon'u bunu öldürecek. Kızım tükürsene şuna.
Aa Pokemon'u öldürdü.
Evet bu kadar iskeletin nasıl kovala...
Lan benim Pokemon'um ölmüş.
Aa kömür çıkardım. Hadi. Hadi geliyor geliyor. Aa süt içeceğim ama efektlerim gidecek. Allah'ım ben bunu unuttum. Pokemon'umu öldürdü lan. Ulan durun. Ulan durun dur. Niye oraya çarptınız?
A, aşağı düştü.
O bir nimetti. Pokemon'um yanıyor. Simay hepsinin yüzünden canı gitti onu.
Ben ne yaptım ya? A, o beni itekliyordu.
Simay hepsinin yüzünden şimdi.
Kendisi düştü.
Aa işte bu. Oh!
Ebat öldü mü?
Alıp öldüm.
<laughs> Alıp gerçekten aldın mı?
Dünyaya direkt bilet kestim arkadaşlar alıp.
Ay ya. Evet ilk kafayı düşürdü. Simay vur zehirlenme. Hadi. Hadi.
Hadi, hadi.
Ya Pokemonlar vurunca acaba düşme ihtimali düşüyor mu?
Arkadaşlar ne bileyim bulamayan da
Öyle bir şey.
A!
yani.
Düştü mü?
A, yok çıkmamış.
Var mı Simay?
Yok.
Yok mu?
Karataşı kafa sandım ya.
Ay bunu ben de şey sandım. Neydi? Kafa sandım. Yerde öyle durunca.
Evet. <chuckles>
Geliyorum yardıma.
Lan Pokemon!
<laughs>
Biz öldüreceğiz. Sen öldürmeyeceksin. Bırak bizi.
Buraka Buraka gel buraya gel buraya gel. Çabuk şunu tak.
Nerede?
Çabuk şunu tak.
Ne?
Kafana tak.
Ya Wither kafası takınca geliyor mu?
Kafana tak.
Evet kardeşi.
Hayır tak tak kafana tak.
Diye al taktım.
Bak etrafa.
Aa, siyah beyaz görüyorum.
Evet.
Oha! Bu var mıydı gerçekten?
Oha!
Arkadaşlar tekrardan geldi kardeşler.
Geldim. Ah!
Kardeşler. Kardeş. Aa, düşürdüm. Düştü. Düştü, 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 düştü.
Lan kafama vurdu.
Emad'ın kafasına vurarak düştü. Emad'ın kafasına vurarak düştü. Arkadaşlar bu seride bir şans var. Çok uğraşmadan gerçekten bu seride kafa düşürebildik. Oha!
İlkini yayında düşürdün öyle düşün.
Aynen öyle, gerçekten ilki yayında düşmüştü ve şansa düşmüştü. Arkadaşlar ben ruh kumu var evde diye hatırlıyorum ya. Şuradan birazcık glowstone al.
İki tane vardı ama evet kır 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 kır.
İki tane mi? O zaman dur alayım. Vay, Wither kafası arıyorduk. Netherite hurdasını nerede buldun?
İşte ben bunların kokusunu alırım hem de bak. 1, 2, 3.
Oo! Yuh! Aa, sen orada sandıkları patlattın yan tarafta.
<chuckles> <laughs>
Kaleleri patlattı. Direkt oraya
Ulan.
<chuckles>
gittiğimizde. Bunların...
Biz de diyoruz bu neden ses vermiyor?
Bu ne? <laughs> Hayır Sivas.
<laughs>
Sen bunları al. Arkadaşlar buraya bir tane Pokemon geldi.
Dolandırıcı.
Ne Pokemon olduğunu açıkçası bilmiyorum. Şuna direkt plok atacağım. Oo, bir şey vuramadık. Aa, tekte gitti. Vuramadık dedim ama evet, güzel güzel güzel.
<laughs>
Bugün de XP'miz çıktı. Teşekkür ediyorum. İsmini söyleyemedim Pokemon'um. Anam bu ne? Çok tatlı. Aa, bu iğnesi vardı bu Pokemon'un.
Ana turpa benziyor.
Dizide de böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Acaba bunu benim düşük seviye hangisi patakla? Gel bakayım Ayvazar. Ayvazar seni bununla... Oğlum Ayvazar 9 seviye ya. 9 seviyeyle seni kapıştırmak istemiyorum ama. Hadi şuna bir sleep powder at, uyut onu. Tamam şimdi direkt yaprak saldırısı yap. %62'ye düşür. Asit saldırısı yap ve bu işi burada tamamla. Teşekkür ediyorum sevgili Ayvazarım benim. Bizim bu videoyu banlamamız gerekiyor. Nerede yapacağız? Söyleyin. Direkt madene inelim. Hadi.
Emad gel şimdi seni güçlendirecek bir hediye vereceğim gel.
Emad'ı
Bana.
Aşırı mı seveceksin?
güçlendirecek mi? Ki ultra büyük
Gel.
Elinde kemik tutarak söyledi bunu.
kemik mi? <laughs> Ben de öyle hissettim.
<chuckles> <laughs>
Ne verecek? Altın kemik verdi ona. Ya Simay, bu mu güçlendirecek? Çocukla bu kadar dalga geçmeyin.
Kötü.
Arkadaşlar normalde End'de 2 dakikada öldürebilirdik ama End'i bulmak 2 dakika sürmeyeceği için direkt şimdi şu ruh kumlarını şöyle koyuyorum. Hazırsanız arkadaşlar şu Niye hazır değiliz?
Dur dur hazır değiliz.
Ya bence hazırız kardeşim benim.
Artık hazırız. <laughs>
Bence şu an like atmayan arkadaşlar attı. Cuma günü saat 19'a alarmı kurdunuz. Sadece Pokemon avına gideceğiz. Kurduysanız ya seni döverim. Zaten patlatacak burayı da. Bir dakika bir kendine gelsin bu. Kendine gelsin.
Değil mi değil mi değil mi?
Ya gelin. Tamam geldi. Gelin. Aa sıkıştı.
Çok da yaklaşma.
Sıkıştı sıkıştı.
Aa sıkıştı.
Sıkıştı. Direkt ölüyor. Gele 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 vurun. Vur vur.
Ay çok iyi yaptın.
Biz Karma Survival'ın birinci sezonunda bir kere Wither kesecektik.
Aa.
Dışarıda spamladık. Wither havaya uçtu.
Allah.
Birkaç bölüm sonra biz Wither'ı tekrar gördük. <laughs> Ya öyle.
<laughs>
Orayı kesmiştik, onu hatırlıyorum.
Abu.
Tamam ölüyor.
Patlatmaya başladı.
Tamam tamam tamam. Öl! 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 Öldü! Oh yes! Wither yıldızı, ben de Nether yıldızı. Evet, tüm malzemelerimiz hazır. Siz de hazırsanız arkadaşlar. Umarım doğru şeye bakıyorumdur. Umarım doğru şey yapmışımdır ve elime bakar mısınız? Portal Gun silahımız hazır arkadaşlar.
Woo!
Crazy Craft'tan sonra belki de ilk defa bir seride bunu kullanıyoruz. Şimdi yapmam gereken şey şuraya bir tane click'imi attım. Şimdi sizlerle birlikte köy arayacağız arkadaşlar.
Aha.
Köyü de neyle mi arayacağız? Geçen bölümde bize ne yapan kardeşimiz var karşıda. Bizim Kaptan, hayır, Kaptan Emad yok, Kaptan Emad yok, Kaptan Emad geçen bölümde vuramadı hiçbir tekneyi arkadaşlar.
Kaptan Emad.
Rezil Evat.
Ya Kaptan Emad bir önceki bölüm muhteşem nişancılık yeteneklerini gösterdi bir kere.
Hayır. Arkadaşlar herkes ya oturmadan önce gözünüzü seveyim şu tekneyi bir iter misiniz?
Ha bir dakika itmeyin, dur dur.
Simay, Caterpie sen mi süreceksin ki tekneyi?
Evet gereksiz arkadaşları alalım üstünden.
Gereksiz değil ya, onlar da bizimle gelsin ya. Niye vuruyorsun ya? Yer var oğlum.
Ya yer yok.
Vurmayın.
Ya yer var ya. Allah'ım yarabbim ya vurun.
Benim gemimde olamaz.
Ya sana yer yok.
Ha! Ne yapıyorsun?
Simay, Simay
A! Öldüm.
Ha?
hazırsak gidiyoruz arkadaşlar. Yelkenlerimi açtım.
Sona kadar açma.
Niye sona kadar açınca ne oluyor Emad kardeş?
Çok hızlı.
Tamam çok hızlı olsun. Daha ne istiyoruz işte, hızlı gidelim.
Deniz beni tutuyor.
Ya Emad saçma. <laughs> Oğlum bu teknede biraz sorun mu var?
<laughs>
Gemi biraz sağa mı çekiyor Emad kardeş? <laughs>
Güç kalkanları devrede mi Simay?
<laughs> Simay devrede mi güç kalkanlarımız? Gençler eğer geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Gemi savaşları yaptık. Çok güzel oldu. Ve korsan gemisini biz bu videoya girmeden önce bulduk. Geçen video bulamadık. Büyük ihtimal gelecek bölümlerde tekrardan bir korsancılık yaparız gibime geliyor. Anam! Simay senin Pokemon gidiyor.
Nerede?
Rahatsız Pokemon.
Nerede?
Rahatsız Pokemon gidiyor.
A! Hemen yakalayalım.
Ya Simay, Simay bırak
Lan dur dur.
<chuckles>
onu, sonra canlı yayında yakalayacağız cuma akşamı. Bas Emad. Yahu geçen bölüm o kadar bulamadık korsan gemisini de. Şimdi mi buluyoruz Emad kardeş? Aa bak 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 oradalar, pillager'ları görüyor musun?
Hayat be.
Emad var mı topumuz? Hiç kaldı mı? Ha? Vuracak.
Hayır.
Ya bir dakika dur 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 dur.
Nasıl?
Aa Emad dur. Dur dur dur. Arkadaşlar elimde iki tane, evet iki tane bomba vardı.
Tamam.
Onları atayım dedim, suya gitti de.
İkisi de boşa gitti.
Aa Burak ileride bir şey var.
<laughs> Ne var kardeşim?
Batık gemi de var.
Kardeşim batık gemiyi boş ver. Bunların içinden acaba bir şey çalabilir miyiz? Oğlum fırlatıcıları da boş ki. Aa bir dakika. Bir şey meydan okuması tamamladım.
Allah!
Lan!
Girdim. Gemilerine sızdım. Yemin ediyorum gemilerine sızdım.
Simay koş, yardım et, koş. Benim topum
TNT'li...
Ben de buradan şey yapıyorum.
yok.
Bak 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 görüyor musun?
Sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Hop.
Şeyleri çalıyorum. Tecrübe iksirlerini çaldım.
Biz gayet sakiniz Burak, hadi.
Haritalarını çaldım. Şu an galiba birileri...
Ben burada 3 tanesini oyalıyorum.
Simay oyalıyor musun, ölüyor musun? Anlayamadım kardeşim benim. Sana orada...
Bana vuramıyorlar.
Ya yalan söylüyor bu, arkada hiçbir şey yapmıyor Burak, sen teksin ya.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Hayır ya, burada 4 taneyle 5 taneyle savaşıyorum.
Sorun yok. Sorun yok. Korsan Buğra hepsinin içinden geçer. Ayvazar seni seçtim. Bana yardım et Ayvazar. Ayvazar bana yardım etmen gerekiyor. Of barut, deli gibi barut buldum. TNT'leri alıyorum işte zaten. Amacım şu anda TNT'lerini... Ne oluyor lan? Kaçmıyorsunuz değil mi? Yelkenin sesini <laughs> duydum. Öyle bir şey yapmıyorsunuz değil mi?
Yok yok.
Sabah balyası alayım mı? İşimizi görür mü? İstiyor musunuz?
Al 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 al, yemek yemektir Burak.
Bunlar saman yemekten kafaları biraz <laughs> öyle olmuşlar. Evet hiçbir yere gitme Ayvazar. Gel oğlum çabuk hızlı bir şekilde.
Çabuk.
Gel gel gel. Simay sen zaten burayı lootluyorsun. Simay niye TNT'leri alıp geri koyuyorsun? Kızım sen rahatsız mısın?
Yanlışlıkla koydum.
Ya sen rahatsız mısın Simay'cığım benim?
Emad Siperoğlu'nu bekletmeye utanmıyor musunuz?
Gel.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Simay atla, daha köy bulacağız.
Simay bir tek seni bekliyoruz. 3'e kadar saydım, geldin geldin.
Ayvazar bile atladı.
Dur, çıkışı bulamadım.
Ayvazar bile. Ya Emad bas git. Emad bas git, yemin ediyorum bu kızı bırak.
<chuckles>
<laughs> Ya Simay neredesin?
<laughs>
Yok yok, bekleyelim, yazıktır, günahtır ya.
Ya arkadaşlar sandıklı odayı arıyoruz. Sandıklı oda nerede? Sandıklı oda. Ablam, canım ablam benim. Beğenmedim trade'i.
Bacı.
Bacı, bacım beni.
Bacı.
Bacım kasaları nerede sakladınız Simay? Kokusundan bulursun sen kardeşim benim. Ara.
Evet, şu an kokusunu alıyorum.
Sen...
Zümrüt kokusu aldım bak.
Ya.
Zümrüt'le şu an işimiz yok ama Simay. Şu an işi...
Gitmiş milletin zümrütünü alıyor ya.
Arkadaşlar burası ne kadar küçük bir köy. Biz nasıl bir köy bulduk mu bulmadık mı anlayamadım ki.
Bu köy değil, köycük.
Aa buldum, burası burası. Gelin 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 gelin.
Neredesin?
Aha.
Neredesin? Aa bu eve girmemiştim burası.
Bak bak, kapısı açık yer.
Ya Simay yine kokuyor.
Gel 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 gel.
Ama Emad bir dakika. Burada sevgili Golem.
Altta golem var.
Sevgili Golem. Canım Golem.
Sıkıntı yok.
Golem Golem Golem.
Yok.
Aa, aa, tam.
Allah. Niye öyle bir şey yaptın ki?
Onu kesmemiz gerekiyordu. Ben köylülere vurur sinirlenir Emad kardeşime. Hadi alırsınız. Hadi Emad. Hadi Emad. Lan çıkın şuradan.
Ha gayret.
Çıkın şuradan.
Ya yardım ediyoruz.
Aa, öleceğim öleceğim.
Hadi. O zaman çık, ölmek istemiyorsan çık.
Ölüyor, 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 öldü.
Gel atayım mı?
Öldürdün mü Emad?
Yine ben.
Aa öldüm.
Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Yine ben.
Ya sen nesin ya? Çıkı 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 şuna.
Harikayım.
Ekmekleri mekmekleri her şeyi toplayalım. Ne varsa al.
Patates var.
Odunları alalım arkadaşlar. Odunlara ihtiyacımız oluyor. Bedava odun daha ne istiyoruz ya?
Ay evet ya, ladin ladin ladin. Aa şey, fidanını al ya.
Aynen. Fidanı da zaten bizim evde vardı diye hatırlıyorum. Okey, her şeyi aldık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Arkadaşlar bunları normalde eve biz kendimiz taşıyorduk ve zorlanıyorduk. O yüzden bunun için bir yöntem bulduk kardeşim benim. Hazırsanız buraya böyle tıklıyorum. Hop. Allah tıklayamadım Emad. Emad.
Sağ tıklayacaksın canım benim.
Evet tamam, bir an panik oldum. Bir an yapamadım sandım da.
Evet.
Şimdi Simay senin çantan var ya.
Bir deneyeyim mi?
Bir git gel bakalım.
Evet.
Eve gittin değil mi? Ya siz niye gittiniz?
Çok iyi. Çalışıyor.
Oğlum hih dedim korktum. Eve gitmiyor mu? E tamam eve
Eve.
Evet, evdeyim
gidiyor.
Tam doğru.
şu an.
Niye böyle hihledi? Aa dur.
Tüh be, keşke gittiğinde kapatsaydım burayı.
Çantaya gerek yok ki arkadaşlar. Eşyalarımızı direkt buraya koysak çok rahat bir şekilde
Ha evet. Aa bu bizim depomuz olsun.
Ben birinciyi aldım arkadaşlar. Oo, getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum. Simay nereye? Arka bahçeye koyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arka bahçede patlatma işini göreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Arka bahçeye doğru getirin, getirin, getirin. Arka bahçe, arka bahçe. Lütfen boş kalmayalım arkadaşlar. Arka bahçeye doğru getiriyor musunuz sevgili kardeşlerim?
Gidiyoruz. Evet, evet.
Gelin.
Oh.
Nereye koy? Ulan Simay çaldın mı? Ya Simay arka bahçe diyoruz.
A!
Ne yapıyorsun?
<chuckles> Ama burası ön bahçe değil mi?
Ya bu kız...
Arka taraf şurası.
Hayır, bura arka.
Hayır ön taraf. Ya Simay Allah'ım kimlerle ben Minecraft oynuyorum ya.
Nasıl?
Simay önün arkan yok galiba.
<chuckles>
Simay. Simay hani önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe.
<chuckles>
Hatırladın mı kardeşim benim? Evet galiba son bir tane kaldı.
Kaldı mı başka? Bir tane kaldı.
Onu da alırsan of diyorum size.
Çok, çok güzel.
Şimdi bu açıkların içi boşmuş. Harika. Harika arkadaşlar. İlk sandığımızı patlatıyorum. Emad kardeşim benim baba açılıyor. Bak sesi duy.
Haydi.
Duy. Yahu 13 tane altın parçacığı mı? Sen
Boş sandım ya.
<chuckles>
ya oğlum boş çıksa bence daha iyiydi Emad kardeşim. Bu ne? Bize hakaret etti resmen. Şunları da şöyle atayım.
Sadaka verdi ya.
Gerçekten sadaka verdi. Buna bir tek Simay sevinirdi. Emad pusula.
Pusula kitap basınç plakası.
Onlar var. Veriyor, veriyor, veriyor. Sadece pusula. Sadece pusula ver bana. Sadece pusula.
Pusula köyde vardı.
Ne? Nerede vardı?
Al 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 al.
Köyde vardı.
Kızım pusula yapmak
Çalıp getireyim mi?
Yok yok al.
zor bir şey. Ya Simay bunlar zor bir şey değil craftlanması canım arkadaşım. Niye bu kadar kendi?
<chuckles>
Hadi şimdi güzel bir şey çıkıyor. Bak açılıyor. Oo! 2 tane zümrüt blok.
Zümrüt bloğu.
Hem de 2 tane.
Ne?
Güzel.
Bence çok iyi arkadaşlar.
Bendeki zümrütler hâlâ daha fazla. Ha ha.
Ya kes sesini Simay kardeşim. Bunu açıyorum. Bundaki bütün malzemeler var.
<chuckles>
Daş. Daş. Aa dur şu da var. Geliyor. Hadi be güzel bir şey çık be. Oo gold Simay. Aa yeniden kilitledim.
<chuckles>
Yanlışlıkla
Lan.
Ya, nasıl ya?
kilitledim bir daha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Oo 3 tane gold blok. Evet. Oğlum çok iyi.
Aha tamam, bu en azından 13 taneden daha iyi.
Sonuncuyu ben açayım mı?
Varsa malzemelerini aç.
Benim olsun sonuncu.
Şalter ve zincir istiyor.
Yapayım.
Şalter ve zincir yapabilir misiniz? <laughs> Evet. Şalter. <laughs> Evet. Şalter istiyor.
Bekle.
Şuradan çalayım mı? Spawner'lı oradan. İstiyorsan çalabilirim.
<laughs>
Ya.
Oha, çok mantıklı.
Ya çal çal.
Zincir ver evet kardeşim.
Hayır, hayır, verme, verme, dur, dur.
Zincir.
Aha Simay açacaksan gel vereyim.
Kitap.
Var. Simay gel.
Evet, ben açacağım.
Simay gel hadi, seni bekliyoruz 2 saattir.
Hadi gel.
Hadi. Gel şansına. Ya şansına 6 tane zümrüt çıktı Simay. Gerçekten şanslısın ya.
Biz açtık Simay.
<laughs> Simay hala.
Üzüldü la. Aga be.
Arkadaşlar orayı iyi sömürdüğümüzden eminiz değil mi? Pichu gel şimdi seninle birlikte bakalım babacığım. Evet bütün...
Kalmadı kalmadı.
Bu bölümü burada sonuna geliyoruz. Cuma günü saat 19'da Pokemon canlı yayınını kaçırmayın. Orada sadece Pokemon avlayacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve yayında Pokemon kartı açmaya da devam edeceğiz. Bay bay.